Merhaba, bugün geçici dövme yapacağız. Ben burayı yapmıştım ana dövmeyi. Şimdi geçici dövme yapmaya başlıyoruz. Keçeli kalem ya da tükenmez kalem yapabilirsiniz. Ben keçeli kalemle yapıyorum. Bir tane yaprak yapacağım. Arkadaşlar ses geliyor olabilir. O yüzden siz sadece benim yaptıklarımı yazsanız olur. Arkadaşlar şimdi yaprak çizdim. Kapağını alalım. Neymiş şurada? Hem arkadaşlar şimdi şunu spreyi sıkıyoruz. Akıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar böyle akanları silelim. Görüyorsunuz değil mi? Şurada orada kalanı kaldı. Gördüğünüz gibi. Kapıyı da kapatalım. Daha iyi olacak. Arkadaşlar kalanı kaldı. Onun üstünden kalemle tekrar geçiyorum. Keçili kalemle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar tamam. Şimdi kapatıyorum kalem kapağını. Ve bu sefer üstüne bir tanecik sıkıyorum. Görüyorsunuz ki bir tane. İki parça sıktım. Bu sefer üstünden böyle aldırıyorum. Bakın arkadaşlar üstüne böyle dokunduruyorum. Daha deminki gibi yapmıyorum. Arkadaşlar şimdi üstünden geçince zaten iş bitiyor. Tekrar. Daha çok görünmesini istiyorsunuz. Ben görünmesini istediğim için üstünden geçiyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi kalıcı dövmemiz bitti. Arkadaşlar bay bay. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, videoya abone, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.